Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekmeyeli bayağı oldu. 2 ay mı ne olmuş? Şimdi arkadaşlar kasiyer oyunumu göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Bugün Perşembe günü saat 8:40. Böyle güzelce kasiyer oyunu. Oyunun linkini değil de oyunun adını yorumlara yazacağım. <clears throat> Arkadaşlar burada kırmızı elma, avokado falan filan var. Buraları yavaş yavaş ilerletiyorsunuz. Arkadaşlar ben mağaza düzeyinde 22. seviyedeyim. Şimdi dükkanımızı açalım sizlerle birlikte. Dükkanımıza bekleyelim. Müşteri, ha geldi bir tane kız. Bekleyelim. Daha da hiç kimse gelmiyor. Ha şurada geliyor, poşet var elinde. Evet. Şuraya girelim bakalım. Bakalım, gidebilirsin ablacığım. Dikin nokta 19. Hadi ablacığım biraz hızlı olun, oyalanmayın. Arkadaşlar böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala 6 like gelirse çok güzel bir kışkırtma videosu geliyor. 5 like istiyorum. 5 like gelirse 5 like gelirse işte ne diyordum ya. Arkadaşlar 5 like gelmesini istiyorum. 5 like gelirse öyle güzel kışkırtma videosu geliyor ki anlatamayacağım kadar. Çok güzel kışkırtma videosu gelecek. Abicim sen neler almışsın? Bak. Git abicim. Acaba ne zaman kapatacağım dükkanı? Nokta 38. Arkadaşlar Allah. Reklam çıktı. Ne yapalım? Arkadaşlar reklam çıktığı için özür dilerim. Oyunda reklam çıkabiliyor. Yani elimden gelebilecek bir şey yok. Size lütfen kusuruma bakmayın. Yani sizin için o kadar video bayağı da çekmedim. Artık bütün gün sizlerle birlikteyim arkadaşlar. 3 ay tatil olduğu zaman günde 3 video gelecek. Ve kanalımızın abonelerini kazanmaya çalışacağız. Hedefimiz 400 abone. Şu an 350 aboneyiz. Arkadaşlar eskiden 390 aboneydik. 10 abone sonra şey oluyordu. Geçiyorduk. Ama ne oldu? İşte olmuyor. 0.89 mu var? Şunun fiyatını yükselteceğim.
2.5 yapalım. Tamam, çünkü çok ucuz. 5.98. Bakalım fiyatları birazcık yükseltelim. Para lazım. Ya oğlum ben niye bunlarda hiç karlı değilim ya? Karlı mıyım? Tamam. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz lütfen aşağı hemen kanala bir abone olun. Lütfen diyorum ya. Kanala çok... Ablacım sen ne almışsın be? Aşağıdan hemen tıklıyorsunuz. Like'a basıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Bana destek sağlıyorsunuz. Bu kadar. Çok teşekkür ederim bana abone olanlar için. O 350 kişiye çok teşekkür ederim. 390 kişiydik. 40 kişi abonelikten çıktı. Onlar da canı sağ olsun yani, haklılar. Arkadaşlar hava kararmaya başladı. Birazdan şey olacak. Bu arada söylemeyi unuttum mu bilmiyorum. Oyunun şeyini yeter ya. Arkadaşlar yine özür dilerim. Arkadaşlar oyunun linkini değil de ben link yapmayı bilmiyorum. Oyunun hemen adını aşağıya yazıyorum. Oynamak isteyenler oynayabilir. Çok eğlenceli bir oyun. Bu oyunu geliştirebilirsiniz. Bakalım. Bence bayağı bir eğlenceli oyun. Şunlar kaldı. Bak çöpe kim attıysa onu öldüreceğim bir dahakine. Şunlardan birazcık şey yapalım. 25 5 85 bir de verdim ablacığım, yürü git. Şu yere çöp atanları öldüreceğim bir dahakine. Allah. 8 git. Abicim birazcık fazla bir şey alsaydım. Gönder. Son siparişi de o verdi. 2.14. Dükkanı kısa süreliğine kapatıyorum. Hemen bunları böyle. Ah. Paraları harcıyoruz. Paraları harcıyoruz. Çok güzel paralar gidiyor. Satın aldım. Bunlar birazdan geliyor. Şu kolayı atan var ya, gebersin.
Allah geldi. Elmamızı koyalım şuraya. Şunu da çöpe at gitsin. Dükkan açayım var, birazcık şey olsun. Kolay atanı da öldüreceğim bir dakika. Bir göreyim. Dükkan kapandığı zaman da arkadaşlar ürünleri raflara yerleştireceğiz beraber. Bunları koyacağız. Arkadaşlar 5 like istiyorum bu videoyu. 5 like sonra şey yapacağım. Çok fena büyük bir kışkırtma videosu çektim. 5 like gelirse bu videoya fena bir şekilde geliyor kışkırtma videosu. Ama çok korkunç bir kışkırtma videosu arkadaşlar. Ben anlatmayayım en iyisi. Anlatacaktım, anlatmayayım. Birazdan 4 saat sonra dükkanı kapatıyoruz. Git ablacığım. Saat 7. 3 saat kaldı. Şunu kim attı bak. Vallahi öldüreceğim. Bir tane 2.0. Git. Tövbe. Arkadaşlar şurada kötü bir şey çıktı. Ayıp bir şey çıktı reklamda. Orayı ben inşallah sansürledim galiba. Bilmiyorum. Oraya sansürleyebildim. Çünkü orada çok kötü bir şey vardı arkadaşlar. Gören gördü. Ben kısa süreliğine kapatmaya çalıştım. Sansürleyeceğim zaten orayı. Aa geldi bizimki. Neydi lan o da? Brokoli miydi? Ha, avokadoydu bu. Brokoli nereden çıktı? Aa hiç kimse yok mu lan? Gelin azıcık. Ay geliyor. Şunun gözüne bak tövbe. Bu bir şeye dönüşüyor tövbe. Arkadaşlar video birazcık uzun sürdü. Ama sizlerle birlikte bayağıdır bir videomuz gelmiyordu. Bu sefer geldi. Bu videonun linkini değil de şeyini işte aşağı bırakıyorum. Kanala artık geri dönüyoruz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bir kere sakatlandım, video çekemedim. Babaannem hasta olduğu için video çekemedim. Bayağı şeyler oldu. Okul olduğu için çekemedim. Ya kim attı lan şunu? Aha. Kaç dakika? 10 dakika kaldı. Gidebiliriz. Daha da müşteri gelmiyor. Dükkanı kapa. Şimdi bunları kapat. Allah. Şundan yerlerine bir şey yapıyorum. Şu sona kadar alacağım. 48 saniye oyalanalım beraber. Şöyle koyayım bunu. Arkadaşlar ben de oyunu size göstermeye çalışıyorum. Kısaca yani.
Alalım. Gel, gel. Oldu mu bu tam? Gel abla sen de. Sağ şöyle. Bakalım. Oldu bu da. Bunu da birazcık yanaştırarak şöyle. Şöyle. Tamam, bunu da böyle yanaştırdım. Bence çok güzel oldu. Bakalım neler geliyorlar mı? Hadi gel. Geldi sipariş. Arkadaşlar bakayım ona koyuluyor. Tövbe estağfurullah. Şunu şöyle koyalım, atalım. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.